Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dubai çikolatası tadım yapıyoruz. Şimdi Eymen'i gösteriyoruz. Kameraman Çınar.
El kadar, şöyle el kadar bir şey olduğu için markayı göstermedim. El kadar bir şey olduğu için reklam ya gözükmüyor oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Kafaya yavaş yavaş.
<laughs>
Telefonun düşme
Oğlum
Tek
tehlikesi var abi.
orada.
Eymen yiyecek.
Evet.
Abi bir tane kafa topu videosu çekelim mi?
Ya bir sus sus.
Kafa topu videosu.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bak kırıyorum.
Ses.
Sus bir.
Kırıyor.
Uy.
Oy.
İyi kırıldı. Şimdi tadım şöyle göster.
Tat bakalım.
Oğlum. <laughs>
O ne lan?
Sırayla oynar mısın?
Nasıl tadı? Tadına bayıldı yine.
Eymen kafa yedi. <laughs>
Kafa da beni yiyor.
Kafada Eymen'i yiyor. Ne diyor?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum.
Nasıl bir tadı vardı?
Batu.
İşte bizim arkadaşı çekelim.
Beyler şimdi golü çakacağım.
Burada Ege falan var. Ege, Arda, Eymen, ben, Çınar.
Onların video ile bir alakası yok.
Oğlum.
Abi bir kafa topu videosu çekelim mi? Ya kafa topu videosu.
Bu videosu çekelim mi diyor.
Kavga kavga bir kavga.
Git kendine kanal aç.
Çok iyi like.
Bir bitiremedin ya.
Şimdi devam ediyoruz.
Biraz siz de yiyin. Birazdan ben düşeceğim buradan.
Isırıyorum bir daha bak.
<laughs> Onun telefon gidiyor.
Bak ver ver ben de bu iş.
Ben sana koyayım.
Ben giderim ama telefon gitmez.
Eymen kafayı yedi arkadaşlar. Arkadaşlar bu tadım testimiz bu kadar. Ne düşünüyorsun Eymen? Onda kaç?
Böyle kapat.
Onda kaç? Onda kaç veriyorsun?
He?
Onda kaç veriyorsun?
9. Net 9.
9 verdi. Bir puan nereden kırdın?
Çok küçük bir
Ha çok güzel.
çok küçük bir şey. Hatta 8. Bir puan daha kırıyorum.
Büyüğünü alsaydın.
O da canım istedi.
Tamam.
Canı istediği ya.
Onda 8 puan kırmış. Ve hadi videoyu kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Bu şeker bombasını yiyin.
Abone olmayı, like atmayı.
Bu şeker bombasını yiyin. Tadı güzelmiş.
Yiyin dedi. İşte yiyin yani.
Abone olun.
Abone olan bir adamdır. Hadi görüşürüz. Bunları da kanalını sabitleyeceğim. Abone olun, like atın.
Eymen Köksal at.
Eymen çok sağ olun.
Brawl Stars gücü.
Brawl Stars gücünü falan sabitleyeceğim. Yani abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.